Estaş Döküm Demir Tava ile yeni bir videoyla herkese merhaba. Bu videoda sizlerle nefis bir kış keki yapacağız. Aynı zamanda videomuzda bir misafirimiz var. İsterseniz siz de kendinizi tanıtın.
İsmim Osman Mavuş, Estaş Eksantrik Sanayi Ticaret AŞ'nin genel müdürüyüm. Yaklaşık 17 senedir şirkette çalışıyorum. Son 11 yıllık da genel müdür olarak çalışıyorum. Sivaslıyım. 1972 doğumluyum. 94 yılında elektrik mühendisliğini bitirdim. 2000 yılında Bilgi Üniversitesi'nde yüksek lisansımı yaptım. Şimdi de doktorumu tamamlamaya çalışıyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Osman Bey tekrar. Şimdi nefis bir kış keki tarifi yapacağız. Döküm demir tavalarımızda yeni tariflerimiz devam ediyor. Öncelikle size şunu söyleyeceğim. 26 cm çapıyla Estaş döküm demir tavamı kullanarak kekimi yapacağım. Bunun için margarinle tavamı güzelce yağlıyorum. Yağladıktan sonra da eğer buzdolabına koyarsanız tavayı, hani kekinizi çırpana kadar buzdolabına bekletip kekinizi öyle pişirdiğinizde kekiniz daha çabuk daha kolay çıkacaktır tavanın içerisinden. Önce ben margarinle bir kekimi yağlayacağım.
Nisan, bu tekniği nereden öğrendiniz?
Bu yağlama tekniğini evde kendimiz denerken annem söyledi. Ben başta dolaba koymadan yapmıştım aslında. Keki çıkarmakta biraz zorlandım. Annem de hani yağladıktan sonra buzdolabına koyarsan daha iyi çıkacağını söyledi.
Evet.
Denedim gerçekten.
Normal kek kalıplarında teflon benzeri
Evet. Granit oluyor, silikon oluyor, teflon oluyor.
evet.
Tabii biliyoruz ki bunlar da insan sağlığına oldukça zararlı maddeler.
Evet, özellikle çocuklar çok seviyor keki mesela. Orada özellikle çocukları korumak lazım bu konuda.
Evet, ebeveynler de doğal olarak çocuklarına daha sağlıklı şeyler pişirmek isteyecekler.
Eyvallah. Evet.
Hani zamanla teflonu kullandığımızda da o üzerindeki kaplama çatal sürdüğümüzde, bıçak sürdüğümüzde falan çıkıyor.
Evet.
Ama dökümde böyle bir risk yok. Ne kadar bıçakla çatalla sürsem sıkıntı olmayacağı için dökümde kek yapmak daha pratik, sağlıklı.
Bakalım. Güzel olacak gibi. İlk defa duydum döküm kapta kek yapıldığını. Heyecanla bekliyorum.
Evet, güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi kekimizi çırpmaya geçebiliriz. Kekimizin porsiyonu 4-6 kişiliktir. Yani ufak bir kek olacak. Hani pratik bir şekilde az kişi olduğumuzda hemen yapabileceğimiz tarzda bir kek. Malzemelerimi göstereyim. 2 tane yumurta, 1 çay bardağı kadar şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, Bir bardak kadar un ama bunu kıvamına göre artırıp azaltabilirsiniz. Bir çay kaşığı tarçın, bir avuç kuru üzüm, bir avuç ceviz, bir avuç da damla çikolata ve kabartma tozu kullanacağım.
Odun ateşinde kek.
Olur, kapağı olsa olur aslında.
<laughs> Yani <laughs> hani kömürde odun ateşinde kek falan hiç duymadık.
Kapak olduğu zaman zaten ocakta da yapıyorlar bunu.
Ha, fırına gerek kalmadan.
Kapaktan aynen ters çevirerek ocakta da keki pişirebiliyorlar.
Evet.
O yüzden mangalda da olur diye düşünüyorum.
Tabii takipçilerimiz bunu gördükten sonra bize önerileriyle gelecektir. Çünkü yaptığımız ürünleri hep takipçilerimizin yönlendirmesiyle geliştiriyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ar-Ge faaliyetleri bu konuda çok önemli.
Evet, onlar da eğer isterlerse bir kapak da olabilir.
Evet, aynen.
Şimdi keki başlayalım. Osman Bey, ben kekimi çırparken siz de isterseniz döküm demir tavalarımızdan bahsedin biraz.
Evet. Valla çok çılgın bir proje oldu. İlk önce biliyorsun kendi ihtiyaçlarımız için yapmaya başladık. Fakat Türkiye bunu çok sevdi. Yani gördüğüm kadarıyla da müşteriler bizi yönlendiriyor. İşte şunu yapsanız, daha genişini yapsanız, derini yapsanız diyorlar. Dünya çapına ses getirmeye başladı. Çünkü gerçekten özlemişiz ya. Sağlıklı böyle işte kaplaması olmayan, teflonu olmayan, granit olmayan, kimyası, boyası olmayan kaplara yüzlerce yıl kullanılabiliyor. Biliyorsun bu kaplar bozulmuyor.
Evet.
Yani en önemli özelliği o zaten. Yani bir gelenek başlatıyorsun. Hele o bir 40'lık tava yaptırdılar bize şimdi müşteriler. Arkasına ismini yazıyoruz. Yani torununun torunu kullanacak onu.
Nesilden nesile aktarabiliyoruz.
Aynen. Aileler bir araya geliyor. O çok önemli. Yani aile yemekte bir araya geliyor. Mutlu olması için değil mi? İnsanlar yemek yerken sohbet ediyor. Küçükler güvende hissediyor. Büyükler o ailenin sıcaklığıyla daha farklı bir boyuta geçiyor. Ya mutlu olmak için sofralarımıza bir geleneği katmamız lazım. Eskiden de bu bakır kaplarımız vardı biliyorsun. Benim rahmetli dedem de bakırcıydı yani mutfak eşyaları satardı. Şimdi bu kalay olayı kötüleşti. Kalay yapmak zor. Ama bu demir kaplar şimdi yüzlerce yıl, belki 1000 yıl kullanılabilir. Arkasında isminizi yazıyorsa torunun torunu bile diyecek ki işte Nisa ninemizden işte bak ben yumurta yemiştim, ben de torunuma yedirdim. Güzel bir gelenek yani hoşuma gidiyor. Bir de bizim işimiz biliyorsun otomotiv yan sanayi, yani yaptığımız işi müşteri bize aferin demez. Yani ama şimdi burada müşteriler o kadar güzeller ki yani Trendyol'da yazıyorlar. Mesela yani işte şöyle iyi böyle iyi esprili müşterilerimiz var. İnsanı gerçekten mutlu ediyor. Bir tanesi yazmış çok kaliteli bir ürün. Mahallede kavga çıksa ilk alıp bununla sokağa çıkarım diye. Ya onları okuyunca insan daha çok şey yapmak istiyor. Eğleniyoruz yani. Kendimiz için yaptık. Para kazanmak ilk hedefimiz değil. Fakat güzel, kaliteli bir markaya doğru dönüşüyor. Çeşit arttıkça zannediyorum Hem Amerika'dan ses getirecek. Amerika'da bir şirketimiz var.
Oradan.
Evet, Avrupa'da tabii tabii. Yani çünkü oralarda daha çok tanınıyor. Pikniğe gidiyorsun, rahatlıkla kullanıyorsun. Evde rahatlıkla kullanıyorsun. Çok çılgınca bir şey ya. Gerçekten ben seviyorum. Yemeği de tabii sevdiğimiz için biraz daha biz de Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz evimizde. Hafta sonunda pikniklerde bir şeyler yapıyoruz yani. Hatta biraz kilo da aldık ama olsun, mutlu olduk. Mutlu olduk. Önemli olan mutluluk. Yani ona insanın kendine mutlu olacağı böyle küçük şeyleri tanıması lazım. Aksi takdirde gerçekten de hayatın lezzetine varamamış oluyorsun. Bunlar güzel fırsatlar. Teşekkür ediyoruz. Bize tanıtıyorsun burada ürünlerimizde. Aslında Ar-Ge mühendisin, daha da Ar-Ge mühendisliğinde çalıştığını biliyorum. Ama yüksek lisansı da yapıyorsun değil mi? Tamam. Ama bu işte sevdin yani. Eline de yakışıyor.
Kariyerimize buradan devam edelim.
Evet, tamam inşallah. Hadi bakalım. Çok memnun olduk.
Kekim pişti. Nefis kokular burnuma geliyor. Şimdi hemen kekimi fırından alacağım. Eldivenimi takıyorum. Dikkat edelim, elimizi yakmayalım. Şuradan kekimi alıyorum. Kekim pişti. Çok güzel kızardı üstü. Nefis kokuyor. Şimdi hemen kesip tadına bakacağız. Osman Bey'e de tattıracağım kekimi.
Çok güzel gözüküyor. Tabii döküm tava olduğu için bıçakla girebiliyorsun.
Evet.
Teflon ya da granit olsa onu süremezsin.
Asla, kesinlikle tava üstü çizilirdi zaten.
Aynen.
Ve üzerindeki kaplama çıkardı ama
Ya onu çok seviyorum. Böyle tavanın doğal olarak çatalla, kaşıkla yani hiç korkusuzca kullanılması mesela bana gerçekten muhteşem bir özellik gibi geliyor. Bu sayede zaten yüzyıllarca dayanılacak bir kap yaptığımızı düşünüyoruz.
evet.
Gerçekten harika.
Çok güzel pişmiş kek, yumuşacık olmuş. Şuradan spatulamı alayım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Kek soğuk mu yenir, sıcak mı yenir? Var mı öyle bir şey?
Soğuk daha güzel olur.
Soğuk daha iyi.
Sıcak içi hamur olur.
Anladım.
O yüzden hani soğuduktan sonra yemek daha güzel yapar. Size şöyle servis edeyim. Buyurun Osman Bey, tadına bakın.
Evet. Güzel gözüküyor. Gerçekten mideye de önem veriyoruz biz.
Evet, kış keki yaptık. Zaten artık mevsimde kış, havalar soğudu. Tarçınlı, üzümlü.
Gerçekten mükemmel. Bir dilim daha alacağım.
Afiyet olsun. Beğenmenize sevindim.
Ağza hoş bir tat geliyor. Bir de çok pişkin. Yani Yani tavanın da etkisi var diye kendime de şey...
Kesinlikle. Çünkü evde de denedim. Teflon tavam da var benim.
Hı.
Onda olduğu gibi hiç olmadı. Bu kesinlikle çok daha lezzetli ve kek daha güzel pişiyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun, ben teşekkür ederim. Estaş döküm demir tava ile şef sensin.
Estaş döküm demir tavayla şefsen.